Sayın Neşet Çevik, geçtiğimiz günlerde önemli bir iddianız vardı. Saadet Partisi rozeti takan e, bayanlar Başakşehir'deki etaplarda, bloklarda kapı kapı dolaşıp biz Saadet Partisi'nden geliyoruz fakat e, AK Parti'ye oy istiyoruz diyorlardı. E, böyle bir iddianız vardı partinizin de ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinde bu iddia geldi. İstanbul'da birçok yerde bunu duyduk. E, sizin teşkilatınız mı bu bayanları gönderip A K P'ye oy istiyor? Bunun gerçeği nedir Neşet Bey?
Şimdi bunun gerçeği şu anda e, işin doğrusu seçimlerde kaybedeceğini ve Saadet Partisi'nin e, belediye alacağını e, hisseden e, ve bunu gören e, Sayın e, Belediye Başkanımızın e, ekibinin içerisindeki bayanlar Saadet Partisi'nin rozetini takarak e, biz Saadet Partisi'nden geliyoruz, E, C H P'nin gelmemesi için Mevlüt Uysal'a e, oy veriyoruz, oy veriyoruz diyorlar. E, ve e, bunlardan bir tanesi de yani e, iki kişilik bir ekip de bizim e, bir e, üyemizin evine gidiyorlar. Tabii üyemiz evde yok ancak e, genç kızı evde e, ve netice itibariyle de bunlara tabii o genç haliyle bağırıyor, çağırıyor. Bunlar da apar topar o apartmanı terk ediyorlar.
Evet.
E, ve bunun üzerine biz geniş bir çalışma başlattık. Bu çalışmamızda gördük ki e, Başak Mahallesi, Başakşehir ve Kayaşehir mahallelerinde, yani güçlü olduğumuz yerlerde e, seçmeni yanıltmak ve e, Mevlüt Uysal'a yönlendirmek için böyle bir çalışma içerisine e, girdiklerini gördük. Bunun üzerine tabii teyakkuza geçtik. Bütün teşkilat mensuplarımız şu anda tabii dört koldan e, her tarafa e, çalışmalarını başlatmış oluyorlar. Ev ev dolaşarak bu tür gelenler olursa lütfen misafir edin ve e, bekletin, biz polisle e, efendim oraya gelelim e, ve haklarında takibat yapalım diye bütün evlere e, bu şekilde şu anda bildirmiş oluyorlar. Bunun üzerine tabii biz basın açıklaması yaptık. İlçe teşkilatımız e, AK Parti teşkilatıyla görüştü. Bu çirkin oyunlara son verilmesini istedi. Yoksa yarın tabii önüne geçemeyeceğimiz vahim olaylar olabilir. Yani üyelerimizi, seçmenlerimizi durduramayabiliriz. Daha kötü sonuçlar olabilir. Dolayısıyla bu tür çirkin oyunlara gerek yoktur diye kendilerini ikaz ettik. E bir de tabii bu bir kul hakkıdır. İnsanlar yanlış gönderiyorlar. Yalan söylüyorlar. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir Müslümanın asla yalan söylemeyeceğini ifade ediyor. Ama bunlar seçimi kazanmak için ne yazık ki e, her koldan e, her türlü eylemin içerisinde oluyorlar. Bunu kınadığımızı e, ifade ediyoruz. Bunu doğru bulmadığımızı söylüyoruz Can Bey.